Merhabalar, ben Ahu Yağtu. Bu videomuzda sizlere sonbahar klasiklerinden olan yağmurluk konusundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki sonbahar aylarında e, hava epey değişken oluyor. Yanımızda şemsiye taşımak yerine yağmurluğumuzu giyip çıkmak daha pratik bir çözüm olabilir. O yüzden bu günlük kombini sizler için hazırladık. E, Escada Sport bir e, bluzle tamamladık kombini. Üstünde yine sonbahar trendlerinden olan leopar desenli bir yağmurluk tercih ettik. Altında Zara siyah skinny jean var ve yağmur botları olarak Givenchy'nin yağmur botlarını kullandık. Eline de küçük bir Gucci çanta vererek kombinimizi tamamladık. Bir diğer yağmurluk örneği olan Dolce Gabbana bir yağmurluk denemek istiyorum. Kombinime uygun bulduğum için bu yağmurluğu seçtim. Şeffaf bir yağmurluk. Yani rüzgarlık da olabilir aslında ama bana da günlük kombinime de uyduğunu düşündüğüm için bu yağmurluğu tercih ettim. Sonbahar klasiklerinden olan yağmurluk konusundan bahsettik bu videomuzda. Sizin de soru, yorum ya da önerileriniz varsa lütfen videonun altına yazın. Eğer moda ile ilgili ya da sezon trendleriyle ilgili, stille ilgili, vintage ile ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa kanalımızda bulabilirsiniz. Lütfen abone olun.